Abi yoruldum çıkarken. Sarp bir yokuşu varmış.
Vlog. Vlog
Ne videosu bu?
Vlog biliyoruz. Sesim aşağı geliyor hocam.
Şu tam kayaların başında bir odun gibi bayrak dikmişler sanki. Bayrağın sapı mıydı bu? Rüzgar bayrağı kopartmış herhalde. Ben de şimdi öğrendim. Bu değnek ne işe yarıyor diye meraktan ta tepesine kadar çıkmak istedim. Buradan manzara müthiş görünüyor. Küçük İmalı köyü kuş bakışı gayet güzel. Şu karşı dağın eteğine de yeni evler yapılmış. Çoktan beri gelmiyordum buraya. Tam böyle manzaraya karşı güzel bir dubleks ev yapmış adam. Tamamen sarp kayalar. Şu delikler nasıl oluşmuş acaba merak ediyorum. Yılan delikleri mi acaba? Aynı deliklerden buralarda da var. Tam zirve noktasına geldik. Burada delikler daha da çoğaldı. Zirve noktasında. Kim dikmişse buraya bayrağı dikmiş. Bayrak direğini. Ondan sonra zamanla rüzgarda yırtılmış gitmiş bu bayrak. Şöyle oturup bir fotoğraf çektirelim burada. Manzaraya karşı. Bu bayrağı buraya kim dikmiş acaba? Bayrak direği.
Dağcılar böyle zirveye çıktığı zaman böyle hareketler yaparlar ya, zirvedeyiz diye. Şu anda tam zirvedeyiz. Her yer kuş bakışı. Evet, şimdi tam köye karşı, manzaraya karşı kayalıkların üstünde en zirve noktası demeyelim de öyle sayılır. Çünkü buradan daha yukarıları var. Şöyle gösterelim. Müthiş bir manzara. Bulunduğumuz kayalıklar. Küçük İmalı Köyü. Burada dengede durması gerçekten çok zor. Ben denedim ama siz denemeye çalışmayın buraya çıkmaya. Çünkü kayalıkların ucu böyle çok sivri. Basacak yani dengede duracak yer yok. Tavsiye etmiyorum tamamen yani. En iyisi oturmak. Ayakta dururken tedirgin oluyorum çünkü. En son çocukken böyle bir yere çıkmıştım. Giresun Yağlıdere'de. Kasım ayı. Güneş yakmıyor böyle, tam güzel bir güneş. Zaten gölgede üşüyoruz. Neyden korkuyorsun?
Yılandan.
Yılan mı?
He, dedemi ısırmış hastaneye götürmüşler.
Yılana karışmazsan yılan da sana karışmaz.
Korkarsan kaçarsan bayrak hastane diyor.
Bayrak varsa gönderin de asak. Köyün okulu sonradan yenilenmiş. Camisi yine eski cami.
Bizim çocuk daha fazla duramadı. Oradan bir yılan çıkarsa görürsünüz siz dedi.
Baba zaten korkumdan ölüyor. Sen de bize dalga geçiyorsun.
Aslında burada şuraya bir tane semaver getirip koyacaksın. Odunlarla yakacaksın. Ondan sonra çayını içeceksin. Manzaraya karşı çayını yudumlayacaksın. Şöyle küçük ocaklar satılıyor ya, tüp ocaklar. Ondan da olur. Kahve falan. Güzel olurdu yani. Bu taşlar nasıl böyle şekillenmiş ya? Sanki önce burası böyle denizde böyleydi. Sanki nehir. Hani bir nehir akar ya. Taşları şekillendirir. Öyle olmuş sanki.
Haydar'ın hemen yukarısında o. Oralarda bir yerde bir bulduydum şöyle bir ev var. Ben bir not dedi ya.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Aleykümselam.
Hey.
Ne yapıyorsun?
Gel gel. Ne oldu sana, ne oldu? Ne işin var? Bir Fatiha okuyup gideceğim, tamam mı? Beş dakika dur. Kitleyicin mi kapıyı? Kapıyı mı kitleyicin?
Yok yok motoru götür.
Benden ne işin var senin?
İşim yok.
Ne?
İşim yok işim.
Benden ne işin var?
İşim yok diyorum işim.
E niye soruyorsun o zaman?
Ya ne yapıyorsun diyorum, ne yapıyorsun?
Fatiha okuyayım, gel beraber okuyak. Gel. Gel istiyorsan beraber okuyak. Dur bakalım bu palıplar tatlı çıkıcı mı? Ne pişiyor bunun içinde? Süt mü? Patlarsa pişmiş demek. Aa, yine patladı. Elime alamıyorum. Evet, hacı çıktı.